Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi kaldığımız yerden devam ediyoruz. Klana katıl var. Onu yapmayacağız görevi. Klana şimdi katılmaya gerek yok. O yüzden önemli olan görevi yapıyoruz arkadaşlar. Önemli olan görev başlangıçta Dark Horse'un yeni koyduğu yüksek tecrübeli görev. Bu görev sizi kurtarabilir arkadaşlar. Zaten bu yaka yaratığı kestikten sonra sizin geminiz zaten deli gibi kasılmış olur yani. Biraz zor olacak bu görev ama bunu da başaracağımızı düşünüyoruz. Bunun için nereye gidiyoruz? üç üçe gidiyoruz arkadaşlar. üç üçe gidip bu yaratıkları keseceğiz inşallah. Hadi gidelim üç üçe. üç üçe geldik. Görevimize başlıyoruz. Bu görev sayesinde çok güzel level atlayacağız. Bir kere de üst haritalara gidebileceğiz arkadaşlar. Bu versa şey Boss Simon'ımızla tanıştık şu an. Şu an oyunun verdiği yüz Sebron beslediğim için vuruşlarım bin altı yüz falan oldu. Yani buna takılmayın. Bir kere de altı seviye olduk. Global chatimiz de açıldı bu arada. Buradaki yeni başlayan gemilere, botta olan gemilere grup atmaya çalışalım. Belki herhangi biri alabilir grubu da yani. O da var. Bakın mesela adam bize yardım etti mesela. Geldi vurdu abi yaratığı. Bu görev başta uzun sürer mi? Sürer ama değer yani arkadaşlar yani. Niye değer? Çünkü yüz yirmi beş güçlendiricimiz var. bir saat elli üç dakikası kaldı. Şimdi bu görevi bitirip üst haritaya çıkmamız daha avantajlı. Niye? Örnek Cubicon kesenlere yardımcı yardım ederiz, hem Cubicon'a sıkarız. Oradan da bize bedavadan kredimiz, urdumumuz, hepimiz yani burada karlı çıkıyoruz yani. En mantıklı kredi kasma şu an Cubicon. Niye? Çoklu kesildiği için size siz hasar yemeden yani bedavadan kredi oradan kasabilirsiniz. Az yazabilir baştan ama olsun. Şu boss Mordonlar görevi bir tek zorlayacak diye düşünüyorum. Diğerleri biraz basit bence. Şuna böyle vuralım. Neresi roketlerimin hepsini yedi zaten bak. Şey yapalım buradan, zenginleştirme yapalım bari. Ambarımızda otomatik zenginleştirmiyor mu? Normal zenginleştirmesi lazım.
Buradan da basalım abi gaza. Hemen bir tane daha Boss Simon bulduk abi. Boss Mordonlar bir tek canımızı sıkıyor. Neden canımızı sıkıyor abi? Boss Simon'lar ve Boss Mordonlar çok sıkıntı. Az bulunuyor haritada ama devamlı çıkıyor tabii. Oyun bize yüz tane galaksi vermişti. Onları da başta basıyoruz ki görevi hızlıca yapalım. Elit mermi versin bize. üç tane G G'yi buradan arkadan bir kere de yüz yüz olarak basalım. Niye? Mermi lazım abi bir kere yani. Bakın ne oldu? yüz bastı örnek. Nereye basalım? X Z yaparız her zaman. Bastık abi. Zaten on sekizini parça verdi. Ne oldu mesela abi? Biraz elit mermimiz olmuş oldu. X üçümüz oldu. Boss Mordonları X üçümüzü harcayabiliriz bence. Çok mantıklı bir seçim olabilir. Elit mermimiz de geldi mesela. O da çok güzel oldu mesela. Otomatik zenginleştirme açık değilse onu da açalım. Aynen. Bizim yerimize zenginleştirsin abi. Görüyorsunuz bir tane Boss Mordon çok zor patlıyor. Abi bu, bu video bitmeyecek gibi falan yazabilirsiniz ama bu video biter abi. Niye biter? Biraz sonra durdururum yarısına geldikten sonra örnek. Kaç dakikada yaptığım zaten belli olur. Güçlendiricide baktığınız zaman şu an bir saat elli dakika var. Bak adamın peşine Simon'lara bak. Abi yeni görev şeyi bitirme şeyi geliyor ünvanı. üç boyutlu oyun fena değilmiş aslında. Güzel ama bu kadar bizi sarmıyor. Niye? Biz eski şeye alışmışız yani. Eski kafa kalmışız oyunda. Az canlı çok güzel. Bayılırız az canlı yaratıklara. Ya bunu başta zaten ya, yani yapar herkes de. Zor görev yani. Şimdi adamın canı sıkılar bunu yaparken. Mesela bak adam bot. Bakalım belki grubu alır. Görevimizi kolay yaparlar yani. Yalnız bu server bayağı yeni herhalde. üç gibi bir haritada bir sürü adam var yani. Bot da olsa bu kadar olmaz normalde. Dedim şimdi kendi serverımı açalım dedim. Ya kendi serverımı açsam ne olacak yani? Oynayan yok zaten. Bir, ke- bir de yani bir keresinde normal olarak bir yerlere girdiğimde her şey kalacak. Burası yeni açılmış abi server zaten. Yeni dediğim bayağı olmuş ama yani sonuç olarak en yeni server olduğu için avantajlı bir kere. Hızımızı da besleyelim bari. Az bir şey hızlı gidelim abi.
Bizim belimizi Boss Mordonlar bükecek. Anlaşıldı yani bu durum. Yalnız şu yaratık da bizi bir salsa. Öf. Çok güzel ambar aldık. Videoyu biraz durduruyorum. Sonra devam edeceğiz. Aldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Görevleri neredeyse yarıladım. Biraz bayağı vakit geçti tabii, yirmi beş dakika falan. Haritada çok bot var. Bot olduğu için de kolay yaratıkları kesemiyorum direkt. Adamlar geliyor şak şut çalıyor önden. Ben de biraz rahat davrandığım için görev tabii yavaş gidiyor. Ama inşallah bitireceğiz be abi. Boss time'ını da hallediyoruz abi. Boss Mordon cidden zor patlıyor, o yüzden bizi bitiren Boss Mordon olacak. Boss Mordonları direkt yakalıyorlar ya. Kardeşim sinek niye geliyorsun bu kadar ya? Vallahi gözünü seveyim ya. Aha da yakaladım mı? Ah ulan be, ah be. Vallahi bile kaçtı. Aha da burada bizim yaratığı bedavadan. Kebap yaratık. Bu arada yedi level olduk. Göreve devam ediyoruz abi. Videoyu tekrardan durduruyorum. Biraz daha ilerledikten sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir saat geçti. Bir saat geçtikten sonra görev kaldığı yerden devam ediyor arkadaşlar. Az kaldı görevimiz ama süremiz yetişmeyecek gibi. Elit roket aldım o yüzden başta. Daha hızlı keselim diye. Boss Mordonlar bizi bitirdi daha çok. Çünkü çok geç patlıyorlar. Neredeyse bir Boss Mordon'u beş dakikada kesiyoruz. Sıkıntı orada. Ha, yaratık M atıyor değil mi? Ya? Doğru.
Bir de boss modun zor bulunuyor zaten. Bulduk mu da kesmiyor. Kesmek uzun sürüyor. Bak bir tane geldi mesela. Adamdan önce yakalamamız lazım. Adam yakaladı galiba. Kurval kardeş. Bak şimdi yakaladı ne güzel. Bu bizim de o yani. Simon görevi bitmek üzere. Ondan sonra boss Simon kaldı geriye yirmi bir tane. Sonra haritada yaratık bulamıyoruz yalnız. Aa, boss Mordor'un bir tanesini yakaladık. Bakın şimdi yani R S B'de atalım şuna biraz. Biraz da action katalım işe. Şu an elektroget alıyorum diye atıyorum diye hızlı bitiyor artık. Şu boss Devo da bana niye vuruyorsun kardeşim? Ben sona geldim ya. Bunu kestik abi. Bu arada sekiz level olmuştuk zaten. bir milyon da tecrübemiz oldu. En azından güçlendirici varken görev bitirirsek otuz milyon tecrübe alırız. on dört level oluruz örnek. En yakın on dört level'e yakınlaşırız yani daha çok. Zaten onun için uğraşıyoruz şu an. Seri level atlayalım diye. Ama haritada yaratık bulmakta gayet zor olmuş yani şu an. Bunu keselim hızlıca hemen. Adam gelmiyorken etrafıma ufakları kesiyorum başta ki. Adam geliyor bak mesela hemen. İkisine de vuralım.
Görev bir tane kaldı ya bak, iki tane boss modundan geliyor mesela. Çok iğrenç. Şu R S B'de hep mis gidiyor. Yazık ya. Yeni başlayan gelenlerin hepsi öyle yani. Şuraya bak. İki tane R S B, ikisi de mis gitti. Ona mı yardım ediyor lan? Nerede be? Bu da renk tasarımı girmiş. İnsanlar vuruş tasarımı gel. Zeta yapmış, bir avuk mu almış? İki tane avuk almış. O da güzel. Adam full flux Zeta yapmış abi. Bence gayet kaliteli bir aktive yapmış. Helal olsun yani. Evet, ilk görevimiz Boss Mordun'u bitirdik abi. Şimdi kalanları bitireceğiz. Az kaldı. Vaktimiz de az kaldı ama en zor olanı bitirdik abi. Şimdi normal Simon'ı kesiyoruz direkt. Normal Simon'da bitiyor abi. Son on beş dakika kaldı. Bakalım görevimiz yetişecek mi abi? Yetişirse çok güzel olacak. O sırada dükkana girip ekstralardan fazla tecrübe veren modülümüzü alalım. Ekstralara girdik abi aşağıdan da. Şu normal sinekler de olmasa ne diyor? Goliath ev aynen. Yüzde kaçmış? on beş tecrübe veriyormuş bazı. Son Simon'ımızı da kestik. Kaldı Boss Simon görevi. Görevimiz bitecek arkadaşlar artık. Bir tane daha Boss Simon yakaladık abi. Bir tane de gidiyor. Onu da yoldan çevirdik mi? Çok tatlı oldu bu. Hem de çok tatlı oldu. Boss Simon'ı kaçırmamamız. Tabii biraz uzaklaştırdık benden ama. Yakalayacağız bence. Yakaladık abi onu da. Videoyu kısa süre durduruyorum. Hemen sonuna gelmeye çalışalım. Görev ucu ucuna bitmeyecek arkadaşlar büyük ihtimal. Neye bitmeyecek? Önümden beş altı tane sadece Boss Simon'ı botları aldı. O yüzden <laughs> maalesef güçlendiriciyle bitiremiyoruz ama. Gemi modülümüz ve güçlendirici, yani gemiden de yüzde on geldiği için yüz yirmi beş ile bitireceğiz sadece. yüzde elli ile bitirseydik otuz milyonla bitirecektik. Bizim için daha iyiydi ama maalesef ki Olmadı. Çünkü haritada bayağı bot var ve hepsi tam tıkladığım sırada yakalandı, yakaladılar yani hep. Bu yüzden de karavanaya çok düştük. Neden boss time'ında denk gelmiyor şu an son dakikalar olduğu için. Son yedi tane kaldı. Bunları bitirip leveli atlayıp abi üst haritaya gidebiliriz. Çubukon kesebiliriz. İhaleye de girmedik bu arada. yedi yüz bin kredimiz birikti. Biriksin. Kredi biriksin arkadaşlar başta. Fazla harcamayın. Sadece mermi almaya bakın. Geminiz zayıf vurabilir yani. Sıkıntı yok. Hala aramaya devam ediyorum. Abi bir görev bitiriyorum. Evet arkadaşlar. Son yaratığımızı kesiyoruz. Artık görevimiz bitiyor sonunda. Yaklaşık tam tamına iki saat yirmi dakika falan sürdü galiba. Normal şartlarda ben bunu yüz yirmi beş tecrübeyle bitirdim ama ihaleye girdik. Golü vesaire aldık diye. O yüzden biraz on beş yirmi dakika oradan bekledik. Güçlendiricinin süresi gitti. Şu an level yazacak. sekiz level şu an gemi. bir milyon iki yüz tecrübesi var. Ve yaratık patladı. Görevimiz bitti. Gemi şu an on üç seviye oldu arkadaşlar. Tam tamına yirmi beş milyon tecrübe aldık görevden. iki bin beş yüz lira hesabı aldık. Şu an tertemiz bir seviye atladık yani. Yeni seviyemize de bakalım kaç seviye istiyormuş level atlamaya. on dört milyon tecrübe kalmış bir dahaki levelimize. Bence gayet güzel bitirdik görevi. Biraz uzun sürdü gibi oluyor ama uzun sürmüyor aslında. Geminin zayıflığı durumu var bir zaman sonra da biraz hasar veremediğimiz için boss modonlara. Onlar bizi biraz bitirmiş durumda. Ama şimdi üst haritalara her yere gidebiliyoruz. Ee, yani bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız veya daha çok değişik videolar gelmek istiyorsanız bunları yoruma yazın arkadaşlar. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, tabii ki de abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Discord adresimize de bekleriz. Canlı yayınlarda atıyorum genelde. Başka diyeceğim bir şey yok. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşürüz.